Bluetooth kulaklıklarda siz genellikle sadece sağ taraftaki kulaklığa bağlanıyorsunuz. Çünkü sağ taraftaki kulaklığa master denir ve sol taraftaki kulaklığa slave denir. Siz Bluetooth ile bağlandığınızda sadece master denen kulaklığa bağlanmış olursunuz. Yani genellikle sağ taraftaki kulaklık. Ve slave dediğimiz, yani köle, master'dan veriyi alır ve bunların oluşturduğu bağlantıya 2.4 GHz Proprietary Link denir. Bu genellikle TWS olarak adlandırılan kulaklıklarda çok yaygındır. Siz master'a bağlanırsınız ve master aldığı sesi slave'e iletir ve bu sayede sesi iki taraftan da alabilmiş olursunuz. Ama master slave'e ses iletirken mutlaka küçük bir gecikme yaşanır. Çünkü ortada fazladan bir Bluetooth benzeri bağlantı var. Ve bu bahsettiğim gecikme genellikle 5 ile 30 milisaniye arasında gerçekleşir. Ama dandik bir kulaklığınız varsa bu 50 ile 100 milisaniyeye kadar çıkabilir. Ve bu kesinlikle berbat bir deneyim yaşatır. Sanki kulaklıkta yankılanma varmış gibi veya ses hafiften geriden geliyormuş gibi hissedilir. Bunun sebebi master'ın slave'e aktarma sırasında gecikme yapmasıdır. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.